Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte e, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin ismi Skyblock. E, hatta hemen başlayalım biz. E, hemen başlayalım şu şekilde. Şunu koy. Arkadaşlar tek bölümde yapabilirim, seri de çekebilirim. Ama tek bölüm olacak gibi bir hali durmuyor çünkü bir sürü şey var. Şuraya en son gitmeye bekliyorum arkadaşlar. İlk bölüm e, biraz kısa olsun dedim. on üç dakika falan yapacağım çünkü zamanımız yok. Bizimkiler dışarı falan çıkacak, işte gidecek, bir yere gideceğiz. Ee, işte falan filan. Sonra arkadaşlar işte e, bu bölüm ilk bölüm dünyada geçeceği için hem de kısa olmuş olur. Yani sadece dünyada geçecek. Diğer bölüm şuraya gideriz. Hatta diğer bölüm or- oradan sonra bir de nereye gideriz? Şuraya gideriz. Şu ağaca gideriz. Ee, diğer bölüm ağaçlara gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonraki bölüm şuraya gideceğiz. Sonra nereye gideriz? Şuraya en son gideceğim demiştim. Sonra şuraya gideriz. İşte oralara bir yer, bir yerlere gideriz ya. Ne olacağına bakarız. Belki hani belki bir sorun çıkar, inşallah çıkmaz da öyle bir şey. Ee, belki bir sorun çıkacak. Dünyamız falan gidecek. İnşallah öyle bir şey olmaz tabii. Ya şu otları temizliyorum ki arkadaşlar, çok ot var. Kır kır kır. Bir sürü var ya, adam dünyayı otla kaplamış. on üç tane şey çıktı. Şuna bak ya, şuna bak ya. Ya şuna bak ya. Neyse. Arkadaşlar sesim hala kötü geliyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Yani hastaydım demiştim. Hala iyileşemedim. Ee, bak adam benim işimi biliyor ya işte. Ben bundan istemiştim bütün skyblocklarda. İki tane buz. Hatta bir tanesi yeterli olacaktır. Bir de lav kovası. Sınırsız taş şeyi arkadaşlar. Bunu Survival'ınızda deneyebilirsiniz ama hani ben yerde olmadığım için Skyblock oynayanlar için buradan herkese öneriyorum. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ee, sınırsız taş makinesi çok basit arkadaşlar ve hiç bitmiyor. Bug mı artık lag mı hiçbir fikrim yok. Ee, ne olduysa hiç bilmiyorum yani. Heh, iyi şey düştü. Şundan şöyle yapayım da yere düşmeyeyim. Hadi ya, bir tane mi düşecek? Hadi ya, bir tane düşmesin ya. Bir tane düşmesin ya. Bir tane düşmesin ya. Biraz daha düşsün ha. İki tane oldu. Hadi üç olsun. Hadi üç gelir ya. Gelir. Üç gelir. Üç yaparız değil mi? Yaprak kardeşler yaparız. Ben bir fakirim. Heh, üç oldu. Teşekkürler. Ya üç olsa yeter ya, değil mi?
Ee, orası ne? Oyuna başladığımda orası vardı arkadaşlar. Kesinlikle ben hiçbir şey yapmadım. Şaka yap şaka yapmıyorum. Ee, ben hiçbir şey yapmadım. Şu bir tanesini bırakayım, hemen sınırsız taş makine, kırık taş makinesini yapayım. Taş makinesi değil tabii. Normal taş yapmıyor. Ne yazık ki yapsa keşke. Daha güzel olur. Ama şeyden de yapılmıyor işte. Normal taştan da şey yapılmıyor. Eşya, item. Hmm. Tamam, şu makineyi artık yapalım değil mi? Çok konuştum arkadaşlar, biliyorum. Arkadaşlar evimi şunun altına yaparım ben. Şimdi şuraya buzu koy. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Böyle oluyordu değil mi? Evet. Tabii ki böyle. Şurada azıcık taş kazayım. Sonra taş kazma yapıp aşağı ineceğim. Ya lava düştü ya. Hı, tamam, üç tane oldu, güzel. Ha, bu, bu arada arkadaşlar bazen lava düşebiliyor. Evet. Hmm. Şuradan bir taş kazma yapalım. Şuradan normal madene inermiş gibi inelim. Daha iniyor mu? Hadi be, bu kadarmış. Şu kazmayı bitirsem mi acaba? Neyse arkadaşlar, kazma mı önemli, siz mi önemlisiniz ya? Cık. Kazmayı ne yapacağım ya ben? Taş kazmayı alayım gitsin, hızlıca kazayım. Siz sıkılmayın ya. Kazma mı önemli, siz mi önemlisiniz, önemlisiniz Allah aşkına? Tabii benim için siz önemlisiniz yani. Kazmayı ben ne yapayım? Hızlı kazayım da siz sıkılmayın yani. Arkadaşlar normalde biz bunu Kaan'la çekmeyi düşünüyorduk. Ha arkadaşlar bu arada yakın zamanda Kaan'la yapı kapışmaları yapacağız. Ee, öyle yani. Yakın zamanda ama şey, bugün cumartesi. Hani bu haftalık süremiz doldu. Yalnız çok karanlık oluyor, haberin olsun. Adam, yapan adam. Hile kullanmak istemiyorum kesinlikle. Bir şey söyleyeceğim. Şurada bir tane daha sandık vardı. Onu onun içinde. Vay, güneşin şu parıltısı süper ya. Aha, koyun. Ama iki tane. Neyse, bir tanesini ben yaparım. Ee, koyun koyun koyun.
Gel lan buraya. Kaçma. Şuraya iki tanesini de yarat. Aslında bunları çiftleştirebilirdik ama neyse. İnekleri çiftleştiririz biz. Daha iyisi. Neredesin lan? Kaçma. Bir dakika, şu difficulty'yi de açayım bu arada. Acıkalım. Yani inek minek çiftleştireceğiz ya. Ha, bir tane su da şey için, tarla için. Adam her şeyi düşünmüş ya. Ben de o bir tane su yedekte beklesin diyorum iki saattir. İçimden tabii. Gözüm kaşındı. Kaç tane inek var değil mi ya? Aynen, inek var, süper. Şimdi şuradan bir tane ta- tarla yapalım. Tarla için çapa gerekiyor. Çapayı da tahtadan yapalım. Boş, boştan yere israf etmeyelim. Şuradan da tohumlarımızı alalım. Aşağıya sonra gideriz. İlk önce üstte biraz işlerimizi halledelim. Hmm. Şimdi ne yapabiliriz abi? Şöyle bir küçük bir tarla yapabiliriz. Şuraya işte buzu koyarız. Etrafı şey olabilir. Doğru. Şöyle. Böyle yapabiliriz yani. Değil mi? Bir de şunun etrafına şey yapabiliriz aslında. Şöyle. Mantıklı. Değil mi? Bitti mi? Bu kadar mı tohum? Yok ya, vardı chest'te. Bu kadar to tohum da koymadı, yani koymasaydın dedik adama, iyi ki koymuş. Çok işimize yarıyor yani. Bir dakika, bizim buzumuz nerede? Buz buz buz. Buz gel sen buraya buz. De buz biraz... Neyse, bir şey olmaz. Al şunu al. Şeyde şu fidanları değmesin, düşürüyordu diye hatırlıyorum. Şimdi siz burada büyürsünüz artık. Oo, neyse. Şunu ben şuraya. Bir dakika ya, bu ne? Allah Allah. Ne oldu ya? Niye F P S düştü? Ya şu fobu ayarlamak çok zor. Heh, tamam. Tamam, güzel. Şimdi şuradan devam. Aa, şey kullanmayacağım. Tahta kazmayı. Tamam, burası bitti o zaman. Şuradan devam edelim şu şekilde. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ben e, şey Skyblock'ta evlerimi genellikle dünyanın altına yaparım. Ve süper demir blok bulduk. Oha. Bir.
iki, üç. Biraz daha koysaydın. Genellikle Skyblock'ta adamlar bu kadar vermez ama bu adam biraz zengin yapmış herhalde Skyblock'u. Aa, kömür. Bir şey yazıyor. Aldım kömürü, merak etme. Ha, orada da bir şey yazıyor. Dur dur dur, bir şey yazıyor orada. Iron var. üç iron. Iron da alayım tamam da. Iron zaten sen bana vermişsin. Ya bir dakika ya, dur bir ya. Çok karanlık oldu. Hep yüzüm kaşınıyor. Şur Ay lever yaptım ya. Gereksiz yere lever yapmak ya. Video çekiyor değil mi? Yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada noktalayalım. Çekebildiğim kadar çektim. Bizimkiler beni uyardı. Ve gidiyoruz. E, abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.